Mutlaka. Buraya
Gece saatlerinde değil mi? Uyku saatlerinde.
gece bir kırk sekiz arası ikiye doğru. Kesmiş girmiş bakmış dedim ben. Hmm. Ama iş sonra değişiyor.
Olay bugün gece saat bir sıralarında meydana geldi. İki kişi Laleli mahallesinde bulunan bu çiftliği yüzlerini saklayıp kırk küçükbaş hayvandan sadece bir tanesini çaldı. Olay nasıl gerçekleşti?
Ben sabah geldiğimde e, kapının kilidinin kilitliydi. Zincirin kesildiğini gördüm. Fakat ben patron da o akşam buradaydı. E, ben e, küçükbaş hayvanlarımızdan kuzlayanlar var. Onu, onları kontrol etmek için o yaptı sandım ben. Sonradan işin farkına vardığımdan sonradan hırsızlık olduğunu gördüm. Kesilmiş zincirimiz. Evet, içeri açtığımda herhangi bir sıkıntı yok. Ee, sonradan farkına vardım ben. Ee, kamera kayıtlarına baktım. Kameramızın yukarı kaldırıyorlar. İçeri girdim. Ee, hayvanlar duruyor. Farkına varamadım önce. Sonra e, sayım yaptım. Baktım küçükbaş hayvanlarımızdan bir tanesini alıyorlar. Ondan sonra e, iki kişiler kapının ağzına getiriyorlar. Oradan sonra tekrar birisi gidiyor, kapıyı örtüyor. Tekrar geliyor, içeride e, kapı ağzında e, kuzun ayaklarından tutuyorlar, götürüyorlar.
Ondan sonra da bu kadar.
Yüzleri falan maskeli.
Yüzleri falan kapalı. Ayaklarında eşofman vardı. E, yüzleri kapalı, kafalarında kapşon vardı. E, kim olduğunu göremedik, seçemedik. Olay bu kadar.
Hemen polise haber verdim.
Evet, hemen polise haber verdim. Abiler geldi, baktı, incelediler. Gerekeni yapacaklar.
Siz de şikayetçi olacaksınız.
Aynen olacağız. Şikayetçi olacağız. İşte onu, işin aslı o. Neden bir tane çalınmış? O kadar işte bir hırsız gelir ama bir tane neden çaldı onu çözemiyor. En azından hepsini de götürebilirdi, yarısını da alabilirdi. İşte neden bir tane çalındığını onu anlamıyor, neden çaldıklarını.
kırk küçükbaş hayvandan sadece bir tanesi.
O, evet, kırk küçükbaş hayvandan içlerinde sade kuzu. Kuzumuz vardı, on tane kuzu. Bir tanesini alıyorlar, gidiyorlar. Ben burada görevliyim, çalışıyorum ben. Hayvanlara bakıyorum. Yemini suyunu veriyorum, bahçeye bakıyorum. Yaylama götürüyorum, otluyorum. Çalışan bir kişiyim ben burada. Daha önceden herhangi bir sıkıntı olmadı. İlk defa, ilk kez böyle oluyor.
Siz kaç yıldır burada çalışıyorsunuz?
Ben üç yıldır buradayım.
üç yıldır ilk defa başınıza böyle bir şey geldi.
üç, üç yıldır, evet, üç yıldır ilk defa başımıza böyle.